Tevhid davası uğrunda asırlarca nice erler, nice yiğitler feda etti canını, gözlerini dahi kırpmadan. Kimisi sürgün edildi yurdundan, kimi dört duvar arasına hapsedildi, kimi malından geçti, kimi çok kıymetli canından. Kimisi daha anne karnındaki bebeğini bile göremedi. Asırlar geçse de dava değişmedi. Davayı savunan yiğitlerin kaderi de asırlardır hiç değişmedi, hiç değişmedi.
yirmi birinci yüzyılda tevhid davasını savunan Furkan'ın yiğitleri, onlar da ödüyor aynı bedeli. Bu dava uğrunda bedel ödemek şereftir dediler ve zindana izzetlice yürüdüler. Başları dik, alınları ak yürüdü yiğit erler. Dik duruşlarıyla zalimleri ürküttüler. Zindana tekbirlerle gülümseyerek gittiler. Bizim için sürgünün hicret, zindanın uzlet, ölümünse şehadet olduğunu bir kez daha hatırlattılar. İşkence ettiler ama istediklerini elde edemediler. Sinmedi, dönmedi yollarından yiğitler. Örnek oldular, dik durdular ve alınlarından öpüldüler.
Orada bir sürü kişi var. Hepsi önümde. Yüzümü duvara döndürdüler. O arada zaten vuruyor. Yani hem kafama hem vücudumun bazı yerlerine vuruyor. Yani jop getirin dedi. Dedim bize söylemesen jopa sokarız dediler. Bu da bayağı devam etti saat. Yani e, yediden on on buçuğa kadar bu şekilde devam etti böyle işkence. Yani hala şuralarım yani ağrıyor. Zaten kaç saattir yatamıyorum adam akıllı.
Şu karnım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Yani vurdukları yerler ağrıyor. İlk başta izimiz vardı. Yani böyle bazı izler falan var da şu anda gitmiş yani. Ama işte ağrı devam ediyor. Ee, biz öyle yaptık. Yani daha bir şey yapmadık. Yarın daha kötüsünü yapacak kişiler gelecek. Bunlara nasıl dayanabileceksin? Bakalım dedi. O bir tane korku amirleri dedikleri biri vardı genç. O vuruyordu. Yani bu genel olarak bu şekilde.
Bize yapılan muameleyi veya işkenceyi diyelim en açık tarifiyle anlatmaya gerek yok. Sosyal medyadan İnsan Hakları Komisyonu üyesi, Mazlum Der Başkanı, bu gibi kimselere biz anlattık. Onlar sosyal medyadan paylaştılar İşkencenin ne boyutta olduğunu. Ben şunu söylemek istiyorum. Zalimler bizlere tuzak kurmak istedi. Ama Allah o zalimlerin tuzaklarını başlarına geçirdi. Rabbimiz içeride bize dayanma gücü verdi. Ama biz biliyorduk ki evet Rabbimiz yanımızda ama dışarıda hocamız da yanımızda ama dışarıda dava kardeşlerimiz de yanımızda ve zalimlere biz Allah'ın izniyle fırsat vermedik. Çünkü biz hocamızdan, muhterem hocamızdan, Alparslan Kuytul Hoca Efendi'den zalimlere karşı dik durmayı, zalimlere karşı cesur olmayı öğrenmiştik. Allah'ın izniyle bundan sonra da zalimlere karşı dik durmaya ve zalimlerle mücadele etmeye, tevhid davasına hizmet etmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.
Bizim yiğit kardeşlerimiz, can kardeşlerimiz ne güzel bir duruş, ne güzel bir teslimiyet gösterdiler. Başlarına gelenlere sabrettiler. Kimi gözyaşlı evladını bıraktı arkada, kimi hasta yatağında annesini, kimi henüz yeni evlendiği eşini. Sizler zindandayken gözleriniz arkada kalmasın kardeşlerim.